Kalplerin feryadı. Dille anlatmak ne müşkil kalplerin feryadını. Ney gibi avaz aşkın bildirip girt bağdını. Vehmi hatır mahvı lazım mutlaka her akıla. Aklı idrake vurup bulmak gerek imdadını. Çok hazin oldu cihan, kim hali aşktan hazzı yok. Bir nazarla sükkeri bilmez kişi iç tadını. İptidai malzemeyle ol nasıl helva olur? Olma cahil, bulmak ister tabhının üstadını. İsmini anmakla gelmez çün dimağa lezzeti. Ruha zerk etmek idi ders eyliye dilşadını. Olmayınca sende ikdam olmaz elbette huda. Aynı dil ah etmeyince bulmaz aşık yadını. Rehrevan olmak ne müşkil nusreti yar olmasa. Kimse keşfetmez bu yolda hilkatin bünyadını. Gel haber duy, ey dili sevda, penah şeyda nedir? Var ilahi bir şafak ihzar eder ikadını. Dil huruşan eyleyip hurşit gibi taban ola. Desti şahı mürselinden ahsedip irşadını. Gonca-i gülzarı feyzin medhini duymak için, keşfi gıta ile de gör sen dahi iradını. Zikr ile çınlat ki gönül gülşeni meva ola. Gel de gir bağı safaya, terk edip mutadını. Hakka teslim eyle kendin, mahvedip benlikleri. Bir zamancık yok olan görmüş gönül Bağdad'ını. Ne mualladır o, alem çün anasır bir haber. Göz göremez, gizlemiş mahbub için icadını. Nar-ı nurdan kim ki fark etmez, ebed aciz kalır. Zineti dünyada kaplar, ruh ile ecsadını. Berkuran ol ateşin gülzar nedir bilmek gerek. Anlayıp esrarı ilmi kendi istidadını. Gül temennasında zanneyler gönül kavgaların. Şemsiya, ol tan edenler bilmedi isadını.